Merhaba, görev otomasyonuyla devam ediyoruz. Görev otomasyonu bu kapsamda ne demek oluyor? Hemen onu açıklayayım istiyorsanız. Biz dosya yükleme işlemleriyle asistanımıza e, manuel olarak bilgi akışı yap, sağlıyorduk. Bu bilgi akışını biz otomiz, e, otomatize etmek istediğimiz takdirde görev otomasyonumuzu etmemiz gerekiyor. Bu otomasyonda biz e, ne asistanlarımızı sağlayabiliriz? Bunlar veri tabanı objeleri olabilir ve herhangi bir dosya yükleme işlemlerindeki kullandığımız dosyalar olabilir. E, hemen isterseniz sayfamıza geçelim. Burada ana konumuzu seçiyoruz. Ardından e, otomatik otomasyona bağlamak istediğimiz asistanı seçiyoruz. E, ardından dosyamızı, dosyalarımızın olduğu e, file path'i sağlıyoruz ve periyodumuzu belirtiyoruz. Bu periyot günde kaç defa yapılması istediğimiz anlamına geliyor. Günde mesela dört defa yapmak istediğim takdirde ben bu otomasyonu bu şekilde bağlatıyorum. E, bu şekilde otomasyon bağlandı. E, hali hazırdaki aktif otomasyonumuzu bu sayfadan görüntüleyebiliyoruz. İstediğimiz takdirde buradaki otomasyonları da silebiliyoruz. Bu şekilde.